Kuzum, ne oldu kuzum? Ne oldu? İyi misiniz?
Abla siz de geçin.
Gezmeye mi çıktınız? Allah bağışlasın.
Biraz kızım hasta oldu.
Öyle mi? Anne kartı aldın mı?
Yok, almadım.
Niye?
Ee, başvuru yapacağım.
E git yap. Anne kartı aldın mı? Bebeğinle beraber ücretsiz ulaşım hakkı verdik sana.
Evet.
dört yaşına kadar. Tamam mı?
Tamam.
Git başvurunu yap.
Çektim.
Çektin mi?
Siz de buyurun, siz de buyurun.
Gel,
Siz de buyurun beraber şöyle yan yana gelin.
Ne, neyi oluyorsunuz?
Yengem.
Öyle mi? Ne güzel.
Başkanım burada.
Ne güzel. Görümcene iyi bak. Şey, yengene iyi bak.
<laughs> Tamam.
Sen de görümcene iyi bak. <laughs> Tamam mı? Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Ama ne güzel arkadaş gibisiniz.
Evet.
Harika.
İyi ki varsınız.
Siz de öyle.
Allah sizi eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Biz arkanızdayız.
Allah bağışlasın bu arada. İlk çocuğun mu?
Evet.
Hadi git anne kartını al. Başvurunu yap, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Hadi. Bakalım kaç yaşında?
Bir buçuk yaşında hocam.
Tamam.
Dört tane çocuk okuyor.
Annesi anne kartı aldı mı?
He?
Anne kartı aldı mı?
Başvurduk da daha gelmedi hocam.
Başvurduk olmaz. Gittim hemen alıyor zaten. Dört yaş altında annesi o kartı aldı mı annesi çocuğuyla beraber ücretsiz otobüslerimize biniyor.
Hı hı. Tamam, otobüse biniyor. Tamam, Onu aldı hocam.
Aldı mı onu? Tamam.